Yani Türkiye'nin e, K K T S seçimlerine yaptığı müdahalenin tıpatıp aynısı İspanyol televizyonlarında yayınlanan Portekiz seçimleri e, reklamları vasıtasıyla İspanya tarafından Portekiz'e yapılıyor. Hadi bakalım Cristiano Ronaldo, ne yapacaksın sen şimdi? Bu kadar mı yani senin hemşehrilerinin durumu? Bu kadar mı kanıyorsunuz ya bu lanet İspanyollara? Siz de hemen de e, inandınız da gittiniz Portekiz'de şu o partiye bu partiye verip de İspanyolların müdahalesine taşeronluk yaptınız diye düşünmeden edemiyorum. Gerçekten edemiyorum. Yani nasıl bir şey ya Cristiano Ronaldo bu? Gerçekten çok ayıp e, size. E, Hasan Bey'e göre müdahale dediğiniz şey bu. Yani basit bir televizyon reklamı arkadaşlar. Nereden çıkarttılar ya? Aynı şey meğersem e, işte Cebeli Tarık'la İngiltere arasında da varmış arkadaşlar. Yani onu da bilmezdik biz. E, ve yine e, Yunanistan da, Yunan daha doğrusu Güney Kıbrıs'a müdahale etmiş ve Elam'ı, e, Elam'ın oy almasını sağlamış arkadaşlar. Onun için dünyanın her yerinde müdahaleler olmaktadır. Hasan Taçoy'a göre. E, onun için sakın böyle kalkıp da abartmayın bu konuları. Ne müdahalesi kardeşim? Yani bir cumhurbaşkanı ölümle tehdit edilmiş filan. Yani bunlar yani bu müdahale mi ya şimdi Allah aşkına? Olur mu öyle şey? Vazgeçin bu işlerden arkadaşlar.